CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN Süleyman Soylu'nun istifa açıklamasıyla ilgili ilk kez konuştu. Başkan Erdoğan kabine toplantısı sonrası konuyla ilgili hafta sonu alınan 30 büyük şehirle ilgili sokağa çıkma yasağı bu tedbirlerle ilgilidir. Yasağın açıklandığı ilk saatlerde kimi yerlerde yaşanan gereksiz kargaşanın yaşanmaması için gereken tedbirleri alacağız. Sahilleri, piknik alanları dolduracak vatandaşlarımızı virüs tehlikesinden korumak amacımızdır. Yaşanan olumsuzluklar bu gerçeği ortadan kaldırmıyor. İçişleri Bakanımızın bu konudaki sorumluluğu üstlenerek gösterdiği hassasiyeti takdirle karşılıyorum. Ancak istifasını kabul etmeyerek kendisinin görevini sürdürmesini istedik açıklamasını yaptı. Açıklamaların devamında sokağa çıkma yasağı hakkında da konuşan Erdoğan, 17 Nisan Cuma gecesi saat 24.00'dan 19 Nisan Pazar gecesi saat 24.00'a kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacağını şimdiden bütün vatandaşlarıma duyurmak istiyorum dedi.